Ayıcık, yılbaşı ağacı, yonca. Hmm. Bir yıl daha devirdik biliyor musunuz? Ve nasıl devirdik hiç haberim yok. Vallahi istediğim kadar övebilirim. Kusura bakmayın, ben yaptım. Biciklerim çıktı. Açıyorum. Bu süt de harika oldu ya. O ortamdan hemen defolup gitmek istiyorum. Aa, farklılık mı? Aman kaçalım. Sen kendine benzeyen ve etrafındaki herkesin herkese benzediği ortamında ömrünü tüket, bana ne yani. Tatlı şeyler. İyi yıllar diliyorum. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Esin ben, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni yıla girmemize tam iki gün kaldı. Yani şöyle, bugün Perşembe, bu video bugün yayınlanacak ve yarın da yılımızın son günü. Artık veda etmenin zamanı geldi. Bugün özel ne yaptım biliyor musunuz? Çok güzel, çok tatlı kurabiyeler yaptım. Bakın. Ve yanımda tabii ki de sütümüz de var. Sabah yaptım güzelce. Sütümü ısıttım, içine de bal koydum. Ay çok güzel oldu. Harika olacak. Hemen başlayalım çünkü sabırsızlanıyorum. Şimdi burada üç tane çeşit var. Bir tanesi ayıcık. Bir tanesi yılbaşı ağacı. Bir tanesi de yine yılbaşı temsilen yonca. Başka yok. Evet. Ay evi güzel güzel kurabiye kokuttum. O kadar tatlı oldu ki. Bir tane şöyle arttığı için yuvarlak yaptım. En son artan kurabiye kısmını böyle yuvarlak yapıyorum. Hadi o zaman bundan başlayalım. Tek bir tane çünkü. Bir tane olanı biz yiyelim. Sonuçta emeği biz verdik. Özel şeyleri bizim yememiz lazım. Hmm. Şimdi diyeceksiniz ki bu kız yine niye abartıyor böyle. Ama o kadar lezzetli olmuş ki. Aslında kurabiye tarifinde yoktu. <clears throat> Tarifinde yoktu ama ben birazcık daha fındıkla ceviz de koydum. İçerisine hani kokusunu versin diye. Çevil, çekilmiş vardı benim kavanozu duruyordu. Onu da kullandım. Batırsam nasıl olur? Hmm. Bir yıl daha devirdik biliyor musunuz? Ve nasıl devirdik hiç haberim yok.
Oh. Bunu geçen sene şeker hamuruyla yapmıştım. Çok güzel böyle yeşilli, kırmızılı süslemeler falan yapmıştım üstüne. Aslında bu sene de yapabilirdim ama bu sene birazcık daha doğal olsun istedim. Ama şeker hamurlu kısmını da merak ederseniz vlog kanalıma videosunu koydum. Bu hamuru yapıyoruz, aynı hamuru ama üzerine şeker hamuruyla böyle süsler falan yapıyoruz orada. Geçen senenin videosuydu. Hemen yükledim tam zaman diye düşünerek. Bu da artık sade. Çok daha güzel aslında. Niye diyeceksiniz? Çünkü şeker hamuru hani ben çok ince açtığım halde yine de böyle bir e, şey fazla fazla şekerlik katıyor. O yüzden de bu sene böyle takılmak istedim. Şimdi bunu akşam yine bir tatlı yapacağım. Ee, bunu yılbaşı akşamında bizimkilere götüreceğim. Çünkü onlarla birlikte gireceğiz yeni yıla. Siz kimle giriyorsunuz? Nasıl giriyorsunuz? Geçen sene işte neler konuştuğumu falan baktım. Ee, nasıl geçirmişiz falan. Hani pandeminin ilk zamanlarıydı ya. Aslında ilk zamanları değil de ilk senesiydi yani ilk yılıydı. Ondan sonra o kadar böyle hani umutsuz, <laughs> hani dışarıya falan hiçbir şekilde çıkamayacağız. Gerçi bu sene de yeni dalga geliyor, çok fena. Ondan sonra geçen sene zaten ben yemek vermiştim evde. Yeni yıldan birkaç gün önce. Yeni yılda da Fatih'le birlikte baş başaydık. Çünkü bizimkiler zaten Antalya'dalardı. Hmm. Aşırı gevrek, aşırı güzel. Vallahi istediğim kadar övebilirim. Kusura bakmayın, ben yaptım. Kendi el cihazlarımla. Hafif böyle gevrek kısmı geldi. O kadar güzel ki şu anda. Hmm. Şahane. Hamur yapmak çok kolay. Sadece şekil verirken birazcık şekil veriyorsunuz. Diğer hamurları tekrar topluyorsunuz. Tekrar açıyorsunuz. Tekrar şekil veriyorsunuz falan. Ama biraz oyalayabiliyor. Ama ben herhalde bir saatte bütün işi bitirdim. Özellikle sütle tavsiye ederim. Acayip iyi oldu. Şöyle bir şekilsiz mi olmuş bu? Yuvarlak mı yapmaya çalışmışım yoksa yonca mı? Herhalde yonca yapmaya çalışmışım.
Kurabiyeden çok böyle bisküvi havası var. <clears throat> Sebebi de ince açmış olmam. Aslında kalın kalın yaparsanız o tam kurabiye e, gibi olur. Ama böyle bisküvi şeklinde de ben seviyorum. Çünkü tam yılbaşı ruhuna yakışır oluyor. Hmm. Kafelerde falan kahvelerin yanına da böyle bisküvimsi kurabiyeleri ikram ediyorlar. Çok hoşuma gidiyor. Ay bir kafem olsa da ben yapsam. O zaman geldiğinde de her gün her gün üşeniyormuşum değil mi? Şimdi az olunca kıymetli oluyor. Yalnız hamur açarken bir şeylere yine sinirlendim. <laughs> Ondan sonra kendi kendime konuşmaya başladım. Bu var ya beni tüketecek, ben size söyleyeyim. Hep böyle gamsızlar vardır ya, hani derler ya sen çok yaşarsın, çok gamsızsın falan. Öyle olmak lazım gerçekten. Yoksa herkes her şeyi bilsin, herkes haddini bilsin, herkes <clears throat> işte e, oturaklı olsun falan dersen e, o zaman da olmayacağı için bu kafayı yer durursun yani. Hayatta en sevmediğim şey saygısızlık. Maalesef saygısızlığı spora çevirmiş insanlar var. Hayatımızda öyle ya da böyle bir şekilde. Hazmedemeyince böyle şey yapıyorsunuz. Ya şunu da söylese miydim, bunu da söylese miydim falan. Bir karşıma gelsin ağzına sıçacağım falan diye. Tövbe tövbe. Oluyor. Neyse ki şimdi yetişkin olduk da hani lafımı esirgememem gerektiği yerlerde esirgemiyorum. Çünkü o lafa hak edecek bir şey yaptıysa demek ki o da yetişkince davranmamıştır diye düşünüyorum. Ve hak etmiştir ki ben bunu söylüyorum zaten, kendimden de utanmıyorum söylerken. Ama mesela çocukken falan e, bu tarz şeyler hani yaşadığımız zamanlarda, özellikle ben okulda yaşadım. Bariz saygısızlık yapıyor, tamam mı çocuk? Yani ben çocukken zaten şeydi, çok kısa saçlıydım, çok uzun boyluydum diğerlerinden. Sonra daha öncesinden de anlatmıştım. Bir geldim herkes benden uzun olmuş falan. Hani o fark kapanmış. Bir yazda yani kapattık ama o yaza kadar birkaç sene e, herkesten sanki böyle daha çok, daha erken evrilmişim gibi. E, bu da çocuk aklının alamayacağı bir şey. Seni böyle öcüymüş gibi dışlıyorlar.
Mesela o zamanlarda çok yavaşlamışımdır. Yani şimdi düşünüyorum, lan ağzından etseydin ya diyorum mesela. Onlar gibi çirkinleşseydin, onların hani kötü taraflarını, çirkin taraflarını söyleseydin sen de mesela. Ondan sonra mesela diğer kızlardan daha erken benim biciklerim, biciklerim çıktı. Onu mesela kızlar bir de ya, hani erkekler takılsa tamam diyeceğim yani. Hani hiç empati yoksunlar düşünsenize. Hani çok da tatlı kızlar vardı gerçekten. Çok anlayışlı, çok böyle büyüdü, büyümüş de küçülmüş, olgun, hani beni teselli etmeye geliyor falan. Çünkü üzülüyorsun yani. Hani çocuk haklı ama şimdi ne üzüleceğim. Şimdi der şey geçerim hani canım benim sende yok o yüzden mi falan derim de oturttururum aşağı biter gider ya da daha e, oturtturacak güzel bir cümle de bulabilirim. Ya da işte onun ezik taraflarını, işte şey taraflarını, yani bunu bir yetişkin olarak söylemek belki ayıp evet ama çocuk aklıyla hani e, şimdi düşüp bakıl, e, baktığında sonuçta onlar da yani aynı yaştaydık. E, benim de yaptığım saygısızlıklar o zaman çocukluğuma vurulsaydı gibi. Ondan sonra ben o yaşta ya bunlar çocuk o yüzden öyle yapıyorlar diye düşünüyorsam, bu e, düşünce yapısı bende varsa onlarda da olsun o zaman. Ondan sonra neyse. Açıyorum. Bu süt de harika oldu ya. Şimdi olsa gerçekten farklı tepki veririm. O zamanlarda bile böyle eve gittiğimde şunu da söylese miydim, bunu söylemese miydim falan diye düşündüğüm zamanlar oluyordu. Ama ertesi gün yine cesaret edemiyorsun. Bir şekilde o çocuk saflığı sende varsa ve başkalarında çocuk e, şeytanlığı varsa başa çıkamıyorsun. O yüzden de çocukluktan aldığın travmalar kalıcı oluyor. Gerçekten öyle. Benim, benim hiçbir zaman travmaya çevrilmedi ama genel olarak konuşuyorum. Birkaç çocuğun densizliği niye travmaya dönsün ki ben de? Evde çok popülerdim. Ondan sonra mahallede feci şekilde popülerdim. Ondan sonra yani okulda farklı, evde farklı anlayamıyorum. Belki de ben mahallede ve evde çok daha kendim gibi davrandığım için belki ondandır. Hani kendimi yansıtabiliyordum. Kendimi yansıtınca da haliyle çok seviliyordum. Okulda öyle çok yansıtamadığım zamanlar olmuştu. Çok fazla çocuk olduğu için hani arada kaynayabiliyorsun. Ya da mesela bende şu vardır. Ortamda sevmediğim ya da bir şekilde anlaşamadığım ya da beni geren Birileri olduğunda ben ya çok dışa dönük oluyorum, hani onu tamamen silmeye çalıştığım için falan çok gürültülü oluyorum. Ya da tam tersi kaybolmak istiyorum gibi bir şey. Yani ve o ortamdan hemen defolup gitmek istiyorum. Genel olarak okulda öyle oldu. Yani mümkünse hani bugün de geçireyim ama mümkünse hani kimse uğraşmasın benimle. Ben sadece derslerime odaklanayım da ben oyunumu zaten mahallemde, evimde oynuyorum gibi kafasındaydım. Sanıyorum öyle. Şimdi düşününce öyle. Sonra ortaokul itibariyle bu durum değişti. Sadece ilkokulum benim öyleydi. Çünkü dediğim gibi kızlar boyuma yetişti. İşte bicikleri çıkmaya başladı. Aynı bicik ölçüsündeyiz falan. Ondan sonra yani benim böyle bir e, ya bu farklı, o yüzden ondan korkmalıyız çerçevesinden çıktım. Öyle olunca da daha çok arkadaşlıklar, daha çok sosyallik falan geldi peşinden. Ve ben ilkokulda da öyleydim. Niye beni o kadar ezikledin? İşte o ölçü konusu gerçekten çocukların anlamadığı bir şey. Tek düze olma. Şimdi yaş ilerledikçe mesela hani yetişkinlik zamanlarında farklı insanlar hoşumuza gider ya. Sırf farklı olduğu için birisiyle tanışmak isteyebiliyorum ben mesela. Farklı göründüğü için. Hani, hani onun, onun düşünüş tarzını, hayat biçimini falan öğrenmek, kendi ağzından dinlemeyi çok seviyorum. İstiyorum bunu da yani. Genel olarak insanlar bu şekilde zaten. İlgi çekiyor ve bu eğer sizin hayat görüşünüz böyle bir açıksa, tabii kapalı olanlar hep kapalı da fikirden bahsediyorum. Açık bir hayat görüşünüz varsa yetişkinlikte böyle oluyor. Yani kendini değiştiremeyenler de vardır illaki o ilkokul döneminde. Aa, farklılık mı? Aman kaçalım. Ya sen kaybedersin. Ay, bana ne yani? Sen kendine benzeyen ve etrafındaki herkesin herkese benzediği ortamında ömrünü tüket, bana ne yani? Ondan sonra işte yetişkinlikte böyle genelde e, sağlıklı insanlar arasında diyelim. Ama çocuklukta da tam tersi normal. Hani farklı insanın abes ve e, tuhaf karşılanması normal. Şimdi, şimdi çocukların işi daha kolay ama. İnternet o kadar farklı insanı karşımıza getirdi ki. O kadar farklı insan bir yerlere geliyor ki e, ve dikkat çekiyor da. Aynı zamanda normalleşti de yani. Dolayısıyla zannetmiyorum bizim zamanımızda olduğu kadar böyle öcü gibi. Mesela bütün kızların saçları uzundu. Benimkisi niye o kadar kısaydı? Annem uzayayım diye, yani daha da çok uzayayım diye, vitamin saçlarımı almasın diye beni hep böyle erkek tıraşı yaptırıyordu. E ondan sonra bu havalı olmaya başladı ama ben lise olduğumda.
Hmm. Bir tane daha ağaç yemek istiyorum. <laughs> Çok tatlı. Sütsüz asla. Hemen de emiyor. Ay bu kurabiyeleri yemeye kıyamıyorum maalesef. Tatlı şeyler. Evet, o zaman videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Yine harika bir e, sohbet oldu. Çok teşekkür ederim. Ben de hiç tahmin etmemiştim bu kadar geçmişe dalacağımı falan. Sadece böyle hani hamur yoğururken hani bir şeyler aklıma gelince oradan konu açıldı bir şekilde geldi. Neyse, hepimiz bir şekilde e, zorbalık yaşamışızdır diye tahmin ediyorum. Belki de bu kadar anlayışlı olmamızın sebebi o zorbalıklardır, bilemiyorum. Belki bu kadar farklı insanı seviyor olmam, bu kadar e, herkesi e, bir şekilde hani çok haddini aşmayacak şekilde tabii ki fikrine saygı duymam falan. Ondan olabilir çünkü hepimiz farklı farklı insanlarız. Zaten aynı olsaydık bu düzen dönmezdi hiçbir şekilde. O zaman kurabiyeleri sevin ve farklılıkları da sevin diyorum ve huzurlarınızdan çekiliyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar ve tabii ki de iyi yıllar diliyorum size. Yarın yeni yıl kutlayacağız ve yeni bir seneye gireceğiz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Umarım e, sağlık olur.
Mutluluk ve para olur. O, o çok lazım. Yani mutluluk da bir yer, yeri geliyor. Hani sonuçta paraya dayanıyor. Her şey para değil kesinlikle. Mutluluğun eşittir para olduğunu da söylemiyorum kesinlikle ama bazı mutluluklar da e, maalesef oradan geçiyor. Çünkü düzen böyle. Kimse sana yani e, spor salonuna gireceğim ama hani bana beleş yapın falan diyemiyorsun. Ama o spor salonunda olmak seni mutlu edecek. E işte eşittir para oldu bak. Mesela yani. Neyse hepimize yetecek o da o, yetecek kadar diyelim. Hiç kimsenin hakkına girmeyecek kadar diyelim para. Sağlık kesinlikle olsun. Sevdiklerimizle birlikte e, olmak kesinlikle olsun. Ve ben başarıyı da çok seviyorum. Başarılı olalım. Güzel günler bizi bulsun. İnşallah iki bin yirmi iki çok da tatlı rakamı. Çünkü çift taneleri çok severim. Umarım güzel şeyler getirir arkadaşlar. O zaman ben huzurlarınızdan çekiliyorum. İyi dileklerimi de sunduktan sonra çünkü siz de bana iyi dileklerinizi sunun lütfen. Kimin duasının kabul olacağı belli olmaz sonuçta. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.